Evet arkadaşlar, e, bu akşam e, ikinci torunum Kadir Efe ile e, beraber video çekeceğiz. E, kendisi tıkınmakla meşgul, devamlı yer benim gibi. E, bu akşamki mevzumuz arkadaşlar, e, Furkan Er diye bir arkadaşı e, hakkında konuşacağım. Yine geçen Furkan Er'in birkaç videosunu seyrettim. E, mevzu olsun diye. Yani bakayım nasıl bir delikanlı falan. Şahsen ben Furkan Er'i çok sevdim. Hatta bir programında, e, bir videosunda birileri soru soruyorlar. Birileri değil, biri soru soruyor. İşte antrenman e, da nasıl besleniyor? Şöyle antrenmanda diyorum, yarışmaya yakın nasıl besleniyorsun, ne yiyorsun, ne içiyorsun falan. Gayet açıklıkla işte profesyonel bir yardım alıyor musun gibilerinden. Şimdi çocuk diyor ki delikanlı. Şimdi diyor ilk zamanlar tabii ki aldım diyor. İlk bir zaman, yani bu spora başladığı zaman. Sonra e, kendini tanıyorsun diyor. Ne yiyeceğini, ne içeceğini, işte e, yarışmaya yakın e, ne zaman karbonhidratı keseceğini, ne kadar yiyeceğini falan e, anlıyorsun diyor. Yani mevzuyu da çok uzatmadan kısa özet geçeceğim. Şimdi bak bu çocuk harbiden doğrusunu konuşuyor. Şimdi daha önce benim e, konuştuklarım gibi. E, şimdi böyle çok havaya girmeden e, net konuşan insanlar hakikaten bu spora e, gönül vermiş veya bu sporu yapan insanlara e, anlaşılır ve net bilgiler veriyor bence. Şimdi geçen de aynı soruyu bana biri sordu. Ya hocam dedi, yarışmaya yakın ben ne kadar karbonhidrat almam lazım, kaç gün önce kesmem lazım falan gibilerinden. Şimdi bir insanı, bak şunu dedim ona ben, aynı o Furkan Er'in dediği gibi. Ben seni tanımıyorum. Vücudun ne kadar karbonhidrat alır da kilo alır, ne kadar almaz da e, kilo verir. Şimdi bunu bilmiyorsun. Şimdi bu işi birkaç sene yapmış, iyi kötü diyetle e, meşgul olmuş insanların bunu kendi çözmesi gerekir. Ya antrenörün devamlı senin yanında olup uzun yıllar veya üç beş sene neyse beraber çalıştığın zaman senin neye ne kadar ihtiyacın olduğunu çözer, seni ona göre yönlendirir. Ama akıllı bir sporcu ki bu Furkan Er e, inşaat mühendisi midir, makine mühendisi midir? Öyle bir şey galiba bu delikanlı. E, artı bir de e, Rusya'da şampiyon oldu biliyorsunuz. Şimdi bizim milletimiz bu tip insanları pek çekemez. Şimdi vatandaşın biri diyor ki başka bir videoda, hani kendini e, çok şey bildiğini e, iddia eden, ki biliyordur da belki, bilmiyorum. İşte falan yerde şortlu mortlu bir yarışma var ya diyor. İşte onda I F B B olmuş falan filan. Böyle küçümser bir tavır gibi algıladım ben şahsen. Şimdi bunu gerçi Türkiye'de herkes yapar. Ya adam şampiyon olmuştur, ya ilaç kullanmıştır, işte şunu yapmıştır. Ama bu çocuk, e, şimdi ben buna nereden tam oldum? Hoşuma gitti. Yani o antrenmanı, e, şey, yarışmaya yakın beslenmesini falan filan anlatırken hakikaten gerçeğini anlatıyor.
Yani birilerinin tavsiyesinden değil, kendini tanıyarak yarışmaya yakın e, beslenmesini düzenlediğini, e, sonuçta adam okumuş adam, üniversite mezunu mesela, e, olayı çözmüş. Şahsen benim o konuşması çok hoşuma gitti. Şimdi mevzuyu uzatmadan ikinci e, bir sporcuya geçeceğim. Bilgehan Koç. Herkes bilir. Şimdi ben onun bayağı bir videosunu seyrettim. Eskiden üç beş tane seyretmiştim de bu aleme girdikten sonra e, biraz daha fazla e, seyretmeye başladım. İnşallah bir gün denk gelir. Yani hakikaten benim çok hoşuma gitti Bilgehan Koç. E, yani Furkan Er'den daha sevdim onu. E, belki e, e, yakın geldi bana, bilmiyorum. E, şöyle neden sevdiğimi sorarsanız, adam şimdi olayları böyle çok karışık anlatmıyor. Gırgır olarak anlatmıyor. Mesela protein konusunda ben hani çok fazla bir işe yaramaz derken e, demiştim biliyorsunuz diğer videolarımda. Ama burada şöyle bir şey var bakın. Protein mesela diyor ki e, Bilgehan Koç. Yani bir şey mesela B C A veya glutamin yüksek dozda almanız lazım. Diyor ki aynı şeyi ben de diyordum biliyorsunuz. Yani bilgimi e, teyit etti. Sonuçta biz de bu işleri birilerinden öğrendik zamanında. Yani hiç kimse doğarken bu işleri bilmez. E, sonuçta e, Bilgehan Koç yarışmaya girmiş, şampiyonlukları olan, kendini kanıtlamış bir arkadaşımız. Ha, bazıları gibi böyle hani bana göre kıvıra kıvıra konuşmuyor. Net konuşuyor. Mesela Mister Olympia niye giremedim diyor. Adam bunu da açıklıyor. İşte benim diyor bir on on beş kilo daha almam lazım. on on beş kilo kas yapmam e, için diyor. İşte şunu şunu yapmam lazım bilmem ne. Yani bu işe çok uygun değilim veya yapamam, e, beceremem gibilerinden. Açık yüreklilikle bunu söylüyor. Yani ben üstünkörü gidiyorum böyle çok her anlattığını da incesine kadar anlatmıyorum. Proteinler hakkında da aynı şekilde. Ee, yani çok bir işe yaramayabilir ama arada bir alınabilir. Yani e, antrenmandan önce ani protein ihtiyacınızla falan. Ama beslenme esastır diyor. Aynı bizim dediğimiz gibi. Yani bu açık yürekli bir de antrenman videoları çekerken böyle çok ağır kaldırıyorum. Geç o videoları seyretmedim. Belki vardır. Ki kaldırıyordur illa. Çünkü öküz gibi bir adam yani. Hani öküz derken hakaret anlamında diyor, demiyorum. İri bir insan. Ama genelde mesela şimdi insanlar hep şunu bekler, tamam mı? Ee, yeni yarışmacılar. Ya işte falan hoca beş yüz kilo kaldırıyor amına koyayım. Veya üç yüz kilo. İşte yüz kilo kol çalışıyor. Ya arkadaş şimdi bu işin kaç kiloyla çalıştığı önemli değil. İşte insanlar burada yanılgıya düşüyor. Yani ben illaki altmış kiloyken altmış kiloyla barbell curl yapacağım. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ne kadar yapabiliyorsan onu yapacaksın. Benim aldığım izlenim, seyrettiğim videolarda da aynı şekilde çok hafif kilolarla işte sırtı nasıl çalışırsınız, işte bacağı nasıl çalışırsınız gibilerinden, yani bu işe yeni başlayan veya orta seviyede bir sporcu için e, gerekli bilgileri veriyor. Onun için yani e, ben elektrik mi aldım ondan da bilmiyorum, e, Bilgehan Koç'tan. Benim hoşuma gitti. İnşallah bir gün şeyim olmasa bir salonla gideceğim. Nerede bulacağım da bilmiyorum. İnşallah bu videoyu seyreder de e, bir videoda çekeriz kendisiyle.
Yani arkadaşlar ee, yani bu iki sporcu benim hoşuma gidiyor. Yani Furkan Er'in başarılı olması, yani Türk sporu e, hakkında veya e, bir Türk'ün yurt dışında başarılı olması şahsen beni gururlandırdı. Ha bunu öyle yaptı, böyle yaptı, kıldı, yundu. Ya ne yaparsa yapsın adam şampiyon olmuş işte amına koyayım. Yani bunun ötesi berisi var mı? Yarak yarak gibi böyle eleştirmenin de bir anlamı yok. Ha biraz da havası var diyor bazıları. Ya biraz da havası olsun yani. Ulan bir kıçı kırık Türkiye ikincisi, beşincisi olanlar amına koyayım muhabbet edemiyor. Havaya giriyor. Bu adam gitmiş Rusya'da şampiyon olmuş. Anlıyor musun? Ha, Bilgehan Koç'u dersen ya adamın başarıları var. Ee, o biçim bana göre iri bir insan. Yani yüz, yüz on e, kilo tahmini, yüz yirmi kilo. Öküz gibi de bir adam. Bana göre bu işte iyi. Ha Gorilla'nın bir ince reklamını yapıyor. Bence de Gorilla harbiden kaliteli. Mesela ben onun reklamını seyrettiğim zaman bir Gorilla e, şort aldım. on numara abi. Ne yakıyor ne ediyor, bol bol giyiyorsun amına koyayım. Ee, orada aklıma geldi o reklamını yapınca. Şimdi birkaç tane de şeyini e, sipariş vereceğim, tişörtünü falan. Ee, ya ne bileyim, seviyorum adamı yani. Ee, en azından videolarını, üç beş videosunu seyrettim ve e, hoşuma da gitti. E, bu akşam e, bu mevzuyu kapatalım. E, videoyu keselim. E, herkese iyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Her videoyu seyredip de gaza gelmeyin arkadaşlar. Bu işin bir raconu var. Bu işi yapıyorsanız e, kendinizi tanıya tanıya çıkacaksınız. Yani sadece kas gücünü değil, biraz da kafanızı kullanacaksınız. Herkese iyi akşamlar. Ee, iyi akşamlar da Kadir Efe. İyi akşamlar da.
İyi akşamlar.
Evet. Ee, hoşça kalın. Kendinize dikkat edin.